Merhaba arkadaşlar, ben Neo Kadir. Şimdi sizlere Far Cry iki, Far Cry iki oyununun kurulumunu anlatacağım. Sanal aygıtlar bir kalıp dosyası yerleştiriyoruz. I S O dosyamızı buradan buluyoruz. Açıyoruz. Bir kalıp dosyası yerleştiriliyor. Çıkıyor. A T Next'e çalıştır diyoruz. Buradan install diyoruz. Evet. English seçip bakıyoruz. Next. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Next diyoruz. Custom ile yükleyeceğiniz yeri seçerseniz ben program files'ı yükleyeceğim için Easy install diyorum. Next diyorum. Burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kurulum bittikten sonra Computer Server Setup geliyor. Bekliyoruz. Arkadaşlar, Computer bittikten sonra bunları yükleyecektir. Ben de bunlar olduğu için iptal ediyorum. Direkt sürümünü update ediyor. Biraz bekleyeceğiz. Direkt update ettikten sonra crack işlemine geçiyoruz. I S O dosyamızı açacağız. Crack için biraz bin dokuz yüz on bir e giriyoruz ve buradaki Far Cry iki kısa yolunu kopyalıyoruz. Oyunu yüklediğimiz yere gidiyoruz. Far Cry iki bine yapıştıracağız bunu. Yapıştır. Kopyala ve değiştir. Bu klasörü kopyalamak için yönetici izni sağlamasınız diyor. Ve devam ediyoruz. Kopyalanıyor. Bu kadar arkadaşlar. İyi oyunlar.